Yepyeni bir Roblox videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Recep İvedik oyununda araba alacağız. Bu yüzden de biraz para kazanmam gerekiyor. Siz buraları hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an on bin param oldu. Gidip hemen Tofaş alacağım. Hemen gidip Tofaş'ımı alacağım arkadaşlar. Gidelim ve Tofaş'ı alalım.
Niye yürüyerek gidiyorsun diyebilirsiniz ama öyle. Şöyle gidelim ve Tofaş'ımızı alalım. Ben şu Tofaş'ı alıyorum abi. Ver. Satın aldım diyorsun. Allah para gitti be. Ne yapacağız? Abi sen de iyi dolandırdın bizi ha. Yok la ne dolandırması. Aynı fiyatına sattık işte. Zararına satıyoruz. Kesin abi kesin, ben gidiyorum. Aracı da çıkaralım arkadaşlar, Tofaş'ımızı. Yanlayacağız arabayla. Buradaymış. Sürdük ve Tofaş'ımız hayırlı uğurlu olsun. Dönmüyor da araba. Şöyle hemen gidelim. Ee, la. Neyse şu yukarı çıkacağız. Hemen yukarı çıkalım. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bayağı hızlı yani Tofaş. Baksanıza. Araba kullanırken osurursanız arkadaşlar daha hızlı gidiyorsunuz. Bakın. Bastım. Nitro açtı şu an. Allah. Kaçırdık, ahıra gideceğiz. Ahırda ne olduğunu göstereceğim size arkadaşlar. Gerçekten e, kuru fasulyeci açtım. <laughs> Evet. Kuru fasulyeci açtım. Şuraya geliyorsunuz. Ve içeriye gir diyorsunuz. Buradan kuru fasulye yapıyorsunuz. on dakika kalmış diyor. on dakika bekleyebilir miyim? on dakika bekleyemeyeceğim. O yüzden gidiyorum buradan arkadaşlar. Biz Tofaş'ımıza binelim ve sürelim. Şöyle. Araba da gitmiyor ya. Tabi eski olunca öyle oluyor. Bakın nasıl yanlıyor. Nasıl yanlıyor ama. Şöyle basalım nitroya. Bak bak. Hop. Nasıl ama? Çok mükemmel bir araba bakın. Allah gitti. Araba gitti. Araba gitti arkadaşlar. Arabayı almam gerekiyor. Arkadaşlar araba pert oldu. Kimin arabası ya? Neyse geçelim hemen şuradan. Lan Recep çekil oradan. <laughs> Recep'e ezdim. Recep'in yanına gidiyorum şimdi. Ben de Recep İvedik'im. E, gel buraya. Bin arabama. Bin arabama Recep. Recep arabama bin. Arabama bin Recep. Heh. Kafası da dışarı çıktı. Şuradan gidelim, sahile götürüyorum. Bu arada kardeşim arkadaşlar bu şahıs. Bu şahıs benim kardeşim. Abi senin ne derdin var, sen burada oturuyorsun ha? Şu denize girelim. La benim, ben yüzme biliyorum lan. La kulu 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 kulu. Allah. Arkadaşlar size şov yapayım mı? Arkadaşlar bu suyun ayarlarıyla oynayacağım. Gulu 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 gulu. Arkadaşlar buraya bir şeyler yazabiliyormuşuz buraya. Ali Deniz yazıyorum. Ya da buraya. Ya da boş ver, Ali Deniz dursun. Benim bakkalım. Buradan hemen Lay's alacağım, mahalleye dağıtacağım. Alalım Lay'slerimizi. Başka bir şey bakayım, ayran alamıyoruz.
Yok, alamıyormuşuz. Leşleri alak yiyek. Brr şibir dop. Telifli olabilir, o yüzden kapıyorum şu an sesi. He, şunları da yiyelim. Burada kahve şey var, kahve çay ocağı. Kahvesi mi? Kahvehane mi ne denir buna? Şuradan alalım, bir liraya bir çaymış. Çayımızı içelim. Üf, oh yeah. Şunun çayını çalamıyoruz mu ya? Sanki öyle bir şey vardı gibi geliyor bana. Vardı gibi geliyor bana öyle bir şey. Yoksa şöyle yapıyorduk, dağıtıyorduk değil mi? Şöyle yapınca yok, öyle değilmiş. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.